Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve ben buradaki mücadeleyi tamamladım ve buradaki, bakın buradaki Bonnie'nin e, şeyini aldım ama ben de Bonnie olmadığından yapa yani savaşamıyorum. E, buradan e, rastgele on savaş kazanında yapıyorum. dokuz tane sizlerle birlikte yapacağım arkadaşlar. Griff'le birlikte. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya on like ve iki abone gelirse videonun devamı gelecek. on like değil de beş like olsun hadi. beş like bir abone. beş like bir abone gelirse bu videonun devamı gelecek. beş like bir abone. Bakın Bonnie geldi ama biz ben bunun kostümünü giyemiyorum. Çünkü smaçtayım. Yemem. Şunu alayım ben hemen. Ver bana. Tamam. Ver. Ver Rabbine, ver Rabbine. Ver Rabbine. Uhu. Ver Rabbine. Onu da ver Rabbine. Yes. Haha. Kazandım. Yes. Hadi bakalım. Gözüne basalım. Ya bu ne? on tane değil miydi? Görev tamamlandı diyor. on rastgele savaşçı. on rastgele savaşçı diyor. Daha hızlı süper şans dolumu ve hiper hediyeler. Allah Allah. Buradan bir bakalım. Ya niye Meg'e çıktı ya? Meg kötü. Meg kötü ya.
This is so exciting.
Aa, rastgele gelmiş. Bakın buna da gelmiş. D J Frank gelmiş. El Primo gelmemiş. Rastgele savaşçılara gelmiş. Bakalım hangilerine gelmiş bu.
Hope you like bees.
Bu. Bu.
Gold Arm Gang says hi.
Bu. Bu. Zaten <laughs> Ali'de hiper şarj yok. Bu. Gelmemiş. Bu. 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 Leaf. Bu. Bu. Allah Allah. Nerede bu? Bu. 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 Aa dur. Aa, Angelo'ya gelmiş. Angelo'ya ve Shelly'e gelmiş. Crow. Bakayım. Crow'a gelmemiş. Bu. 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 Ay. Buna da gelmiş Mandy. Barley'e gelmiş. Mandy'ye gelmiş. Rico'ya gelmiş. Rosa'ya gelmiş. Brock'a gelmiş. Piper'a gelmemiş. Bull'a gelmiş. Bibi'ye gelmemiş. Stu'ya gelmiş. Meg'e gelmiş. mister P'ye gelmiş. Jesse'ye gelmemiş. Pam'e gel yakında diyor. Şeyde gelmemiş. Ricky'ye gelmemiş. Mo'ya gelmemiş. Mo zaten yok yakında. Yakında sinemalarda. Gus'a gelmiş. Bo'ya gelmemiş. Carl'a gelmiş. Squeak'e gelmiş. Şey D J Frank'e gelmiş. Dynamike'e gelmiş. Mortis'e zaten Mortis'ini zaten alacağım. Edgar zaten var. Per Penny'e gelmiş. Rico, ay Poco'ya gelmiş. Zaten bu var. Aa, şeye gelmiş mi? Drago. Çünkü Drago da vardı ya.
I didn't expect such drama.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İşte böyleydi. Ee, biz çok güzel güzel savaşçılara gelmiş bence. Size hangi savaşçılara geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay ve görüşürüz.